Şimdi biz yarın bu saatlerde evli mi olmuş olacağız? Aynen öyle. Ya ama... ...hayır yani insan... ...öyle gelinlik... ...kuaför, davetliler... ...aklına takılmıyor değil yani. Allah Allah. Daha evlenmeden kadın dırdırı başladı abicim ya. Hakan. Yazı geldi biliyorsun değil mi? Ona göre konuş yani. <laughs> Haydi, ha. Bu ne ya? Ne oluyor ya? Haydi, arkada silahlar var. Baksana çekiyorsa ara. Çatışma halindeyiz, yerimizi bildiriyorum. Dün akşam bizim çocuklara ne dedim biliyor musun? Kız avlamaya gidiyorum dedim. Avladın da işte. Ama bizi de avladılar. Öyle görünüyor. Ben... ben... Sen söyle. Hakan. Ben... Ben her şeye rağmen çok mutluyum. Onu söyleyecektim. Ben de. Daha önce hiç böyle mutlu olmamıştım. Ama şimdi bir şeyler yapmamız lazım. Yapılacak şey belli. Ha. Postu pahalıya satalım. Bence de. Hadi bir çıkalım şuradan. <laughs> ya keşke silahımız mermimiz olsaydı. Umudunu kaybetme. Buraya kolay yaklaşamayacaklar. Biliyorsun, aslında tam tersi. Ne? Ne tam tersi? Seni avlayan bendim. Osman! Osman! Hakan Değmen'le Ayda, Değmen'i bu suya düşürmüşler. Çatı şeyler hazırlanın hemen. Boyas Demir! Tam teçhizat hareket! Hemen hemen! <laughs> Benzine girmiyorlar. Tabii. elimizde sadece tabanca olduğunu biliyorlar. Yeterli mermimiz olsaydı biraz zaman kazanırdı. Ayda! Ayda vurulmuşsun! Ayda! Hakan! Bağırma anlamasınlar. Dur, dur bakayım şuna. Bakayım şu araya. dur. Baksan da bir şey yapamayız şimdi. Sen gözünü onlardan ayırma. ...onlara bak sen. Allah Aa! Dur, başını yasla şöyle. Yasla. yasla. Bırakma ki, tamam mı? Bırakma. Sakın bırakma kendini. Yara bir ilk yardım tipleri hatırla. Ölümcül değil. Kanka ay başımıza iş açabilir ama. Ya hayır. Hayır. Başımıza iş açılmayacak. Başımıza hiçbir iş açılmayacak tamam mı? Benim hayatımda yeterince iş açıldı başıma. Şimdi açılmayacak. Bir daha asla. 간 한... 이게 Anladın Kardeşim bu o benim. Kardeşim benim. Onu bulacağız komutan. Allah'ın izniyle onu bulup buraya getireceğiz. Osman. Bugüne kadar sana hep uslu ol dedim. Bir delilik etme dedim. Ama bugün demiyorum. Bugün demiyorum! Git ula! Git bu dağlar seni görsün! Git kardeşimi al getir ben Osman! Emredersiniz komutanım. kılıcınızı keskin etsin. Allah yardımcımız olsun. şiir okuyayım sana. Beni ancak kendime işte. Senin dudakların pembe. Ellerim beyaz. Al. Tut ellerim bebek. Tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliğe hasretim biraz. Benim doğduğum köylerde buğday tarlaları yoktu. Tat saçlarını bebek. Savur biraz. Benim doğduğum köyleri akşam eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz. Benim doğduğum köylerde İnsanlar gülmesini bilmezdi. Ben bu yüzden böyle naçar kalmışım. Gül biraz. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi ve bu yüzden dudaklarım çatlaktır. Öp biraz. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz. Sen... ...biliyor musun sen çok güzel bir adamsın. Korkmuyorum Hakan. Sen de korkma. Teğmen! Bizi daha fazla uğraştırma. Bak! Teslim olursan size zarar vermeyeceğiz. Ben... Ben, ben isterdim ki... Her şey bambaşka olsun. Böyle bitmesin. Biz biz burada her şey bambaşka olsun diye savaşıyoruz Hakan. Ben korkmuyorum. Hiç korkmuyorum. Sen neyim ben? Bak hele. Yanındaki kişi yaralı. Teslim ol. Yoksa ikiniz de öleceksiniz. Teslim olmayacağız. Değil mi? Yaralısın Ayda. Kan kaybediyorsun. Böyle devam edemeyiz. Hayır Hakan, hayır. Ayda. Bak. Burada komutan benim ve ben teslim olmayacağız diyorum. Tamam mı? Tamam sen komutansın ama ben de burada sevdiğim kızı korumaya çalışıyorum. Tamam. O yaralı. Duydunuz mu? Yaralı o, Ona bir şey yapmayın. Tamam bırak ya bırak. bırak. Sen Teimen sen. Evet. O. O da. O da Teğmen. Bir. İki Teimen ha. Hiç fena değil. Nasıl? Bizim dağlar çok romantik değil. Nereden senin dağların oluyor lan? Hakan. Yürü işte anlatacağım ben sana. De hadi gidelim. Olay yerine mi devrem? Bu saatten sonra olay yeri diye bir yer kalmamıştır Halis. Muhtemel çekilme yollarına bakacağız. Hiçbir haber yok. Eğer Hakan Teğmen'e bir şey yaptılarsa onların yüz haberi yaparım.